Yine zaman zaman başka olaylarda da olduğu gibi güvenilir, doğru bilgi ve belgeye dayanmayan bir takım değerlendirmeleri görüyoruz. Bilerek ya da bilmeden yapılmış olan bu değerlendirmeler sürece de maalesef olumsuz yansımakta ve zarar vermektedir. Bir kez daha bu tip değerlendirme ve yorumlardan kaçınılması gerektiğini özellikle ifade etmek isterim bu kapsamda ihtiyaç duyulan kamuoyunun bilgisine sunulması gereken değerlendirmeleri zaman zaman Türkiye Taş Kurumu'nun web sitesinden zaman zaman da bakanlığımız tarafından kamuoyu bilgilendirilecektir. Bu kapsamda yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na da burada yaşanan eee sürece ilişkin tarafından bir bilgilendirme yapılacaktır. Eee Şehit ailelerimizi e, ziyaret ettik. Dün itibariyle de definlerini tamamlamış olduk. E, tüm bakanlarımız, e, ilgili kurumlarımızın yetkilileriyle birlikte taziye ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanımızın cumartesi cumartesi günü buraya intikaliyle birlikte özellikle şehit ailelerine yapılacak maddi yardımla ilgili bazı talimatları olmuştu biliyorsunuz. Çeşitli kurumlar tarafından üstlenilen. Eee ilk etapta da valiliğimiz şehit ailelerine yardımlarına başlamıştır. Bugün itibariyle de Türkiye Taş Kurumu yine eee ilk ödemelerine başlayacaktır. Artık şehit ailelerimiz bize emanettir. Her türlü ihtiyacı Devletimiz ve ilgili kurumumuz tarafından da karşılanacaktır. Bu arada tabi yöre halkımıza milletimize özellikle de teşekkür etmek istiyorum. Bu zor anlarımızda bize dualarıyla e, destek oldular. E, bizi yalnız bırakmadılar. Teşekkür ediyoruz. Yine Sayın Cumhurbaşkanımız olayı ilk anından itibaren anbean an takip etti. Desteğini esirgemedi. Kendilerine buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Cumhurbaşkanı yardımcımız, Meclis Başkanımız bizzat geldiler. Yine birçok siyasi parti lideri gelerek, arayarak ya da açıklama yaparak acımızı paylaştı. Eee teşekkürlerimi sunuyorum. Milletvekillerimiz sahadaydı. Onlara asreten teşekkür ediyorum. Yine bugün burada birlikte olduğumuz Bartın Milletvekilimiz Yılmaz Bey, Grup Başkan Vekilimiz sürecin başından beri burada bizimle birlikte oldu. Teşekkür ediyorum. Vali Hanım'a özellikle teşekkür ediyorum. Hakikaten bu süreçte ihtiyaç duyduğumuz her türlü desteği bizzat kendisi ve ekibiyle birlikte katkı koydu. Kendisine teşekkür ediyorum. Ve tabii ki son temennimiz, Cenab-ı Hak bize bir daha bu ve benzeri, acıları yaşatmamasıdır. Bir teşekkürü de siz değerli basın mensuplarına yapmak istiyorum. Konunun kamuoyu tarafından yeterince takip edilmesi için burada gece gündüz çalıştınız. Bizlerle birlikte oldunuz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.